Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin 20. bölüm kamera arkasından şok yaratan muhteşem bir kare getirdim. İşte hayranları için birbirinden güzel karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Setten bugünkü olaylı fragmandan sonra olay yaratan muhteşem bir kare daha geldi. İşte o kareyi sizler için paylaşıyorum. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın olay yaratan kamera arkasından gelen bu muhteşem karesini sizler için yayınlıyorum. Bugünkü fragmanıyla olay yaratan, olaylı fragmanıyla dikkat çeken Uzak Şehir dizisi yeni bölümünden birbirinden yeni kareler ve kamera arkası paylaşımları gelmeye devam ediyor. İşte Alya ve Cihan'ın kamera arkası öpüşme sahnesi geldi. Şok yaratan bu kareden sizler için kamera arkası görüntüyü getirdim. İşte kamera arkasından gelen bu muhteşem öpüşme sahnesinden herkes şaşırdı. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. İşte birbirinden yeni kareleriyle, kamera arkası paylaşımlarıyla Uzak Şehir dizisi dikkat çekmeye devam ediyor. Bugünkü olaylı fragmanıyla dikkat çekmeye devam eden ve seyircisi tarafından çok beğenilen dizi hayranlıkla bekleniyor. İşte 20. bölümle ekranlara taşınacak Uzak Şehir dizisi heyecanla bekleniyor. Heyecan dolu bir bölümle ekrana gelecek Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası paylaşımlarını sizler için kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinin setten gelen yeni olaylı görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.